Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Şükür.
Ne düşünüyorsun kaynana? Ne düşünüyorsun?
Yemek pişiriyor.
Yemek pişiriyorsun.
<laughs> Pilav pişiriyor, pilav.
Çok değerli insan, kayınbabam, senin de kocan, Abdullah Koç rahmetli oldu.
Ha.
Ne düşünüyorsun onun hakkında bakayım?
Her şey pişiriyorum, her şey.
Dua ediyor musun?
Ha.
Ha.
Dua, dua ediyorum. Öteberisine bakayım.
Neyine bakıyorsun?
Hac, hac şeylerine bakayım. Ne zaman gittik, ne zaman geldik diye.
Öyle mi?
He.
Hatırasını koruyor mu onların eşyalarını?
He, hatırasları var.
Balk yaylasında en çok neyi severdi yaylada?
Yaylada mı?
He.
Yaylada ev, ev var.
He.
Yaylada evi var.
En çok neyi severdi orada?
Ha?
Neyi severdi, neyi, neyi?
Şey, nar dikti, bahçe dikti, kabak dikti, kavun dikti, kelek dikti, mekekti.
Öyle mi?
He.
En son neyi ekmişti?
En son yetişen ağaç. Şey, e, erik ne?
Ağaç değil.
Son yetişen.
Erik. Bu incir kaç yaşında evin arasındaki?
İncir. Ne?
Kaç yaşında incir?
elli yaşında var herhalde.
elli yaşında mı var o incir?
Ha.
elli yıldan beri o ürün mü veriyor?
Ha.
Oradan insanlar incir mi yiyor elli seneden beri?
Ha. İncir, incir yiyor oradan.
Öyle mi? O inciri kesmeyeceksiniz biliyor musun? Hep yani o çürüyünceye kadar meyve versin o.
Ha, inşallah, inşallah.
Peki bir diyeceğin var mı son olarak?
Üz, üzümlerim var burada.
Ha.
Tut var, elma var.
Ha.
İki tane incir var ağacı.
Ha. Dua okumak lazım galiba değil mi şimdi?
He. Faydamız var işte.
Bayram merhaba bayram.
Merhaba bacanak.
Ne düşünüyorsun kayınbaban için?
Vallahi kayınbabam çok iyi bir insandı. Ee, Allah rahmet eylesin. Çok severdim.
Evet.
Daha bugüne kadar hiçbir kimsenin de ne kalbini kırdığını gördüm, ne bir kalbini kimseyi üzdüğünü gördüm. Çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Bayağı yani.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ olasın.
Evet arkadaşlar.
Ayşe Hanım.
Abdullah Koç'un evindeyiz. Şu an Ayşe var. Ayşe merhaba Ayşe.
Merhaba.
Baban için ne düşünüyorsun?
Babam çok iyi bir insanıydı. Namazlı abdestli, doğru konuşanından, hak hukuku bilenden. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin.
Amin.
Hakkımız helal olsun hep. Yani haksızlık yapmaya hiç sevmezdi. Doğrulardan yanıydı. Hak yemeye de sevmezdi.
Allah rahmet eylesin, mekanı cennet eylesin.
Fatma ne düşünüyorsun?
Babam için mi? Çok güzel şeyler düşünüyorum. Allah razı olsun. Bir kere kalbimizi kırmadı. He.
Şu an Abdullah Koç'tan geriye kalan bir incir ağacı var.
Şu an he. Evet.
Canım benim. Yunus, evden getireceğim sen.
O incir ağacı ömür boyu yaşayacak.
Diyorsun.
Evet.
Fatma böyle diyor. Ben de incir ağacının şöyle bakıyorum. Aman Allah'ım. Uzayıp gitmiş incir ağacı aşağı doğru iniyor.
Onu çek yarın koydan koyun.
Ne mutlu ağaç dikene ve bunun meyvesini yiyenlere diye düşünüyoruz. Abdullah Koç'tan geriye kalan bunlar.
Kaç tane getirecek? Getirsin ne kadar çakal. İsmet.